Evet, şimdi bu boyama kitabını, bu kalemliği alayım. Gideyim benle Lavin birazcık boyama yapalım. Hadi bakalım. Şimdi Lavin ne yapıyor? Lavin'e bakalım. Lavin. Lavin.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ne yapıyorsun sen?
Ben Squid Game bebeğim.
Ne?
Ben Squid Game bebeğim, Lavin değilim.
Hayır, sen Lavin'sin ya.
Hayır, Squid Game bebeğim.
Lavin. Hayır ama sen Lavin'sin.
Hayır, Squid Game bebeğim şarkısını söylüyor.
Bir saniye, bir saniye. Yoksa sen Squid Game bebeğini mi çağırdın eve? Sen onu mu çağırdın?
Evet.
Neden? Ama ben sana demedim mi onu çağırmak yok. Biz boyama yapacağız.
Ben Lavin değilim.
Sen Lavin'sin Lavin.
Hayır.
Kendine gel.
Bebeğim.
Hayır hayır, sen Lavin'sin. Bak boyama kitabı falan getirdim.
Okey.
Bak gel boyama yapacağız.
Ben renkleri sevmem. Ben turuncu severim.
Turuncu? Neden? Çünkü Squid Game bebeğin elbisesi turuncu değil mi?
Evet.
Doğru söyle bana, sen onu mu çağırdın?
Evet.
Nerede?
Benim.
Hayır, Squeaky bebeği nerede şu an? Nerede söyle bakayım, nerede?
Ben Squid Game bebeğim. Bana söyleme. Bana
Nerede Squeaky bebeği?
Squid Game bebeği odada.
Odada mı?
Evet.
Sen niye onu çağırdın? Ben sana demedim hiç kimseyi çağırma. Bak biz ne güzel boyama yapacaktık ama. Bak ben bunların hepsini getirdim.
Canım sıkıldı ama.
Kızım senin de her gün canın sıkılıyor ya. Hadi gel bakalım bakalım nerede, hadi gel bak. Göster bakayım bana onu, hemen evine gönderelim. Yoksa şimdi annesi de gelir.
Hayır.
Ay buradaymış. Ya Lavin, sen niye onu çağırıyorsun ya?
Çağıracağım.
Ama- Kızım onun annesi çok kızacak.
Canım sıkıldı.
Akşam akşam niye onu getirdin?
Getir. O
Hayır ya, bana ne, ben Lavin'le oynamak için geldim. Ben burada oyun oynayacağım Lavin'le. Olmaz, senin anne şimdi seni arıyor her yerde. Çabuk evine git.
Hayır,
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Bana ne, gitmeyeceğim. Ah Lavin ya, niye bunu çağırıyorsun kızım sen ya? Şimdi biz bunu nasıl göndereceğiz?
Canım sıkıldı anne.
Her gün senin canın mı sıkılıyor?
Evet.
Tamam, biz birlikte nasıl olsa boyama yapacaktık. Niye onu çağırdın?
Evet.
Oh, beni çağırdı. Ben şimdi Lavin'le güzel güzel oyunlar oynayacağım. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Getirecektim ya.
Lütfen ama Squeaky bebeği. Senin evine gitmen lazım. Kim seni çağırdı ya?
Gitme, gitme.
Ama olmaz. Hadi Lavin gel birlikte dans edelim Biz. Aa hayır ya, ne dans etmesi, biz boyama yapacağız ama lütfen. Hadi gel bakalım. Çabuk çabuk, sen de evine gidiyorsun. Hadi hadi çabuk evine git. Lavin hadi gel. Biz de boyama yapacağız ama hadi. Ama biz böyle plan yapmamıştık lütfen ama. Hayır ya, bana ne teyze, gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Lavin'le oyun oynayacağım ben. Ama olmaz diyorum Squeaky bebeği. Annen seni merak eder. Çabuk evine git.
Kırmızı ışık kırmızı ışık.
Çabuk. Gitmeyeceğim. Dur ben gidip boyama yapacağım. Koşarak gidip boyama yapıyorum. Hop ben gidiyorum boyama yapmaya, ben gidiyorum. Hadi gel buraya. Hayır ya, bana ne, ben boyama yapmaya gidiyorum. Bana ne, nerede Lavin? Lavin gel hadi gel birlikte boyama yapalım. Gitmeyeceğim evime, bana ne? Aa, defter kalemi buradaymış. Hadi Lavin gel birlikte boyama yapalım. İlk önce birazcık dans edeyim. Hayır ama Squeaky lütfen. Evine gitmen lazım. Gitmeyeceğim, bana ne, ama annen seni merak eder. Tamam o zaman Lavin'in bu boyama kalemini falan ben sana vereyim. Tamam mı? Kitabını da vereyim. Sen evine git. Hayır ya, bana ne, gitmek istemiyorum ben. Ben oyun oynamak istiyorum.
Gitmişsin.
Kızım annesi onu merak eder ama.
Ay, merak etme.
Aa, bir de masaya çıkmış yaramaz şey ya. Çabuk in masadan. İn. Masanın üstünde bir de dans ediyor ya. Çabuk in bakayım.
Ben de dans.
İn hadi. Ay, ah Lavin, sen de ona mı uyursun? Hadi kızım in aşağı. Bak düşeceksin bir yerini. Bak Squeaky neler yapıyorsun, nasıl şeyler öğretiyorsun Lavin'e ya. Ya şimdi düşse başını falan kırsa. Lütfen ama hadi aşağı inin. Of tamam ya, aşağı iniyorum ama bu gece burada kalacağım. Lavin insin, bırak insin.
Hayır gitme.
O, tamam tamam hadi birazcık dans edin birlikte sonra gidin. Ama bak o da sıkılmış, diyor ki birazcık dans edeyim gideceğim ya.
Hayır sıkı gibi gitme.
Bana ne ya, çok sıkıldım, çok sıkıcısın Lavin ya. Hiç benimle dans etmiyorsun, ben evime gideceğim ya. Şimdi annem de beni merak eder.
Ben dans ediyorum.
Aa, Lavin de dans ediyor Squeaky. Görüyor musun? Lavin de dans etmeyi öğrenmiş. Hadi birlikte birazcık dans edin ama fazla değil, tamam mı? Çabuk evine gitmen lazım hemen. Aşağı iniyorsun ama bir şartla giderim ben. Orada Lavin'in çok güzel bir çantası vardı. Onu bana verirse evime giderim. Lavin senin çantanı istiyor.
Hayır vermek istemiyorum Squid Game bebeği.
Tamam Lavin, çantanı bebeğine verelim. Tamam mı, evine gitsin yoksa gitmeyecek.
Hayır.
Ama be çantanı çok beğenmiş. Hani siz arkadaştınız ama. Vermen lazım.
Hayır. Hayır çok.
Verelim, gel gel. Gel Squeaky, koş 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 koş. Lavin çantasını sana vermeyecekmiş. Koş kızım koş. Koş. Ya Lavin ya, yoksa seninle arkadaş olmayacağım ben ya.
Tamam.
Ben çantanı istiyorum sadece.
Kaybol.
Aa bak buradaymış. Bak gördüm işte burada.
Nerede?
İşte buradaymış, bak bak burada.
Hadi Lavin ama ver ona lütfen. Bak o da geliyor hadi. Kızım ona ver lütfen. Bak çanta istiyor. Yoksa evine gitmeyecek. Lavin hadi aç kapıyı. Bak sana dans etmeyi öğreteceğim.
Açmayacağım.
Birlikte çok güzel dans edeceğiz biz. Hadi gel.
O zaman yanıma gel, dans edelim.
Bak şu an tam yanındayım. Hadi gel birlikte dans edelim hadi.
Hayır, burada masada.
Ben masada ama annen kızıyor.
Gel gel.
Ama annen kızıyor.
Gel.
Aa, nereye gitti Squeaky bebeği? Aa buradaymış. Hadi gel. Hadi gel Squeaky bebeği. Lavin sana çantasını vermeyecekmiş. Şimdi ne yapacaksın?
Vereceğim.
Lavin sana çantasını vermiyor.
Çünkü paralarım var.
Ben almadan gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne, ben çantayı istiyorum ama.
Bak paralarım var.
Tamam senin paralarını sana vereceğim. O çantayı istiyorum. Bana ne ya teyze ya. Çantasını bana versin lütfen. Onu çok sevdim o çantayı. Önünde bembeyaz çok güzel bir ayıcık var. O benim olsun.
O çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Ama o zaman ne, onun için çantayı vereceğiz.
Evet.
Ayıp artık. Sen çağırdın. Sen çağırdın eve. Sen bana söyledin mi? Hayır ama onu çağır. Gel Lavin birlikte dans edelim. Bak ben ne güzel dans ediyorum.
Tamam masada gel.
Hadi gel artık birlikte dans edelim.
Gel.
Lütfen ama bak seninle oynamaya geldim ama sen benimle hiç oynamıyorsun.
Oynuyorum bak.
Hadi oyna bakayım. Oh oh. Arkamdan çık yanımda dur. Böyle yanımda dur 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 bakayım böyle. Hadi dans edelim hadi. Tamam o zaman. Hadi Squeaky bebeği geç oldu. Hadi lütfen evine gider misin? Hadi.
Gitme.
Hayır evine gitmesi lazım.
Gitme gitme. Hayır burada kal.
Hayır burada kalamaz, evine gitmesi lazım.
Hayır anne gitmesin.
Ama annesi onu merak eder kızım, olmaz ki ama lütfen.
Annesi buraya gelsin.
Aa, annesi de mi gelsin daha neler? Olmaz.
Annesi çağırıyor.
Hayır. Hadi bakalım Squeaky bebeği sen de doğru evine.
Anne. Hayır.
Hayır ya burada çok güzel eğleniyordum, eve gitmek istemiyorum. Bizim ev çok sıkıcı.
Bebeği.
Aa, ne yapıyorsun sen? Makasla çabuk ver onu bana. Ver onu bana Lavin. Lütfen onu bana verir misin?
Ay, ben bir çok keseceğim ona.
Tamam o zaman Squeaky bebeği, hadi sen doğru evine hadi. Lavin çok şımardı. Aman tamam be. Yaptım ben şimdi, bu beni makasla keser. Ben evime gidiyorum. Bay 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 bay. Hadi bakalım bu kapıdan çıkıp direkt evine gidiyorsun. Hadi bakalım aç kapıyı. Aç bakayım. Hadi bay bay yapalım. Çekil bir. Hadi bakalım hop. Bay bay.